Başla.
Ay varken uçar, gün varken kaçar.
Ee, ay varken uçar güneş.
Oda odanın içinde, o da onun içinde. Antik kentte rüzgar nasıl eser?
Ee, pas!
Bir sapı var, yüz topu var.
Pas!
Ee, şekere benzer tadı yok, gökte uçar kanadı yok.
Ee, şekere benzer tadı yok. Bir şey mi? Ee, yıldız. Baba. Hayır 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 bir şey olmadı. Baba.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kulaklığı tak. Başlıyorum. Ben giderim, o gider, içimde tık tık eder.
Pas!
Pas mı? Küçük kare kutu, içi insan dolu. Altı canlı, üstü cansız.
Ulan!
Bilmiyorum. Ne bilmiyorum? Ben de bilmiyorum. <laughs> Herkesin önünde şapka çıkarttığı kişi kimdir?
Atatürk!
İncecik beli, elimin eli.
Hey! Of! Efsane bir deneyimdi arkadaşlar da. Kulaklık çıktı.
Arkadaşlar su içmeyi unutmayın. Duyurumuz buydu.
Bakalım.
Gidiyoruz. Başla sen.
En temiz böcek hangisidir?
Hamam böceği.
Ee, ne versem yer, su verirsem ölür.
Pas!
Bir duvar bir duvarla buluşmak isterse nerede buluşur?
Ee, oda!
Eve gelen hırsız neyi çalmaz?
Ee, pas!
Hangi macunla diş fırçalanmaz?
Ee, düşünüyorum. Ee, ee, pas. Başlıyorum arkadaşlar.
Oo.
En güzel kokan fil hangisidir?
Ee, karanfil. İşte bu.
Eyvah. Bildi tamam. Küçük su birikintisine ne denir?
Küçük su.
Hangi fiş duvara asılır?
Afiş.
Limonun yarısına ne denir?
yirmi beş.
En ay konuşamadım. İneğin sevmediği element nedir?
İleri bir pas.
Küçük su birikintisine ne denir? Küçük su kasrı. Ee, küçük.
Ya.
Yazları giyinir, kışları soyunur.
Ee, düşünüyorum.
Yer altında turuncu minare. Yer altında turuncu minare.
Duymuyorum. Ee, turuncu minare yer altında. Ee, pas.
İnsanları yükselten şey nedir?
Uçak.
Hayır. Geçeyim mi?
Geç.
Aynı anne babanın aynı anda doğan çocukları nasıl ikiz olamaz?
Geç. Ee, şey, yumurta.
Geçeyim mi?
Geç.
Sivilceler nasıl konuşur? Siviller nasıl konuşur?
Sivilce. Ülkü bağır lütfen, rica ediyorum.
Bay bay. Tamam.
Ülkü bağır.
Tamam. Şurada başlayacağım siz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kırmızı giyinen adama ne denir?
Noel Baba.
Hayır. Geçeyim mi?
Dört.
Bir saniye. Alfabede kaç harf vardır?
Al. Fa. B. Sekiz, yedi.
Hayır.
Dokuz.
Hayır.
Altı.
Doğru. Pembe bir mendil mavi bir denize düşerse ne olur?
Pembe bir mendil mavi bir denize düşmüş olan.
Hayır. <laughs> Ee, kullanmadan önce kırman gereken şey nedir?
Sor. Kalp.
Oha! Yumurta. Kalp. Kalp ne lan?
Allah.
Hayır. Hızlı kalkıyor bir de.
Bismillahirrahmanirrahim. İçimden bildiğim bütün duaları okudum şu anda.
Hayır ya.
Salatu ve la ilahe illahu. Bu kadar. Hayır.
Her türlü düşeceğiz ama daha az düşmüş.
Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım.
Şu an yer aldığım projeleri say.
bin dokuz yüz yirmi üç müzikali, İnci Taneleri ve bir filme hazırlık ve bu proje.
Evet, doğru.
Ülkü ben nasıl keşfedildim?
Dayın seni bir tane fotoğrafçıya götürmüş. Ondan sonra fotoğrafını çekmişler. Sonra da vitrine asmışlar. Ondan sonra şu anki menajerin seni keşfetmiş.
Doğru. Çok heyecan verici.
Dayısı.
Serhat Usak.
Çalmayı sevdiğim enstrüman.
Ukulela.
Doğru.
Çok korkuyorum.
Ben de.
Korkularımı yenmek için ne söylemeliyim?
Bacaklarım fena titriyor şu an.
İftarlık Gazoz filmini kaç yaşında çektim?
Ee, beş.
Hayır, on. Yanlış. Ah! Aklım gitti. Huh. Huh.
Ağlayacağım.
On numara beş yıldız. Çok güzel.
Abi sen niye bu kadar mutlusun şu an? Üsküdar'a giderken oldu da bir yağmur. Üsküdar'a giderken oldu da bir...
Telif var, telif var.
Telif mi var? O şarkı anonim değil mi ya?
Yanlış bir şey aslında. Abla, anonim. Sorar mısın? Senin anonim. Abla bu çok küfür konuşuyor. Küfür değil, anonim. Kimin yaptığı belli olmayan.
Katibimin setresi uzun, eteği çamur.
Kapandı mı?
Hep böyle böyle çıksak çok iyi olur ya. Bay bay. Ya of!
Allah Allah. Benim Toz Koparan'daki karakterimin adı ne? Ülkü.
Dur, hatırlamaya çalışıyorum. Ee,
Savaşla alakalı savaşın eski adı.
ee, dur.
Cihangir'in C'siyle başlıyor.
Cihan.
Hayır. Yanlış bir, hayır.
Yanlış bir, tamam. Otizmli bir bireyi canlandırdığım dizinin ismi ne?
Dönence.
Tamam, doğru.
Bunu asla bilemeyecek.
Biliyorum.
Benim en sevdiğim film.
Evet.
Ne?
Scarface.
Doğru.
Benim en sevdiğim film.
Ee, şey poz ne?
Hayır! O şarkı Berat. Ölüyorum sen.
Bir şey söyleyeyim mi? Adalet Kulesi gerçekten çok adaletli bir kule. Yanlış yaptığımız anda acımadılar. elli beş metreden serbest. Adaleti iliklerime kadar hissettim.
Kalbim güm güm atıyor şu an.
Hadi bakalım bir tur dönelim. Bakalım.
Berat'ı düşünemiyorum. Aa, bay bay. Arkadaşlar.
Bu güzel, çok keyifli. Ama acaba ikinci şeyi nerede bulacağız? Şimdi bindik. Bu da çok eğlenceli, heyecan verici bir alet, biliyor musunuz? O kadar keyifli ki anlatamam yani.
Heyecanlandım biliyor musun? Hepinizi Vialand'e mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Hayatınızda hiç bu kadar eğlenmemiş, hiç bu kadar keyif almamış olacaksınız.
Yani nefes kesendekini bu kadar kolay bulduysam bence onu da o kadar zor bir yere saklamamıştır yani.
Doğru yere mi oturduk? Allah'ım, Allah'ım. Çok heyecanlıyım, çok stres yaptım.
Ben küçükken buraya gelmiştim annemle. sekiz tane biletim falan vardı. <laughs> Vialand'in A V M'sinden telefon aldığımız için. Hani hiçbir şey bilmeyip sadece buna biniyordum. Tüm gün boyunca sabah dokuz, sabah ondan akşama kadar falan sadece buna biniyordum.
Küçükken mi oldu?
Evet.
Peki şimdi gelsen neye binersin en çok?
üç yüz altmış lira nefes kesene binerim.
Adalet Kulesi?
Yok hayır.
Çok korkunç. Allah. Çok iyi. De yukarıda hiçbir şey göremedim. Bir daha bin deme bana. Çok iyi. Apostrofla zaten konuşacağım. İki kelimem var. İki kelimem var apostrofa.
Bak beyim, sana iki çift lafım var. Koskoca adamsın. Paran var, pulun var, her şeyin var. Yakışır mı sana peynirle oynamak?
O peynirleri var ya, bulayım ben saklayayım. Aa! Ülkü burada. Bizden önce gelmişler, görüyor musun?
Lazım.
Orada bir çocuk var. Ulan en kolayına da o çıkmış. Ben zaten tırmanamıyorum. Yandık be.
Burada yok. İkinci kata nasıl çıkacağım? Ha burada. Nerede? Alt. Aa! Berat!
Efendim? Vay tabii ya.
Hayır! Aa, aldı. Aldı, çabuk gitmemiz lazım.
Ulan apostrof. Ne işler açtın başımıza. Her şey apostrof için. Koşacağım abi. Dur abi dur dur. Ya gel hadi koş.
Run.
Oğlum durdursaydınız ya. Vallahi geldiler.